Hucurat Suresi Mekke'de inmiştir, on sekiz ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah işitir, bilir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinin üstüne çıkarmayın. Birbirinize bağırır tarzda konuştuğunuz gibi ona sözü bağırırcasına söylemeyin. Haberiniz olmadan amelleriniz yok oluverir. Muhakkak ki Allah Resulü'nün yanında seslerini kısanlar, işte onlar Allah'ın kalplerini takvaya ulaşması için imtihan ettiği kimselerdir. Onlara hem bir bağışlanma hem de büyük bir sevap vardır. Peygamberin hanımlarının odalarının önlerinden ve arkalarından seni çağıranlar var ya, bunların çoğu aklı ermeyen, dolayısıyla görgü kurallarını bilmeyen kimselerdir. Eğer onlar sen yanlarına çağırıncaya kadar sabretselerdi, elbette bu onlar için daha hayırlı olurdu. Bununla birlikte Allah çok bağışlayan, çok acıyandır. Ey iman edenler! Eğer size fasık, güvenilir olmayan biri bir haber getirirse, bilmeden bir topluluğa sataşıp da sonra yaptığınıza pişman olmamak için onu iyice araştırınız. Ayrıca Allah Resulü'nün içinizde, aranızda olduğunu bilin. Eğer o birçok konuda size itaat ederse haliniz çok kötü olurdu. Ancak Allah size imanı sevdirdi, onu kalplerinize süs yaptı. İnkarı, günahkarlılığı ve isyanı da size çirkin gösterdi. İşte onlar Allah'ın ihsan ve ikramı bir nimeti neticesinde hak yolunda sarsılmadan dosdoğru gidenlerdir. Allah çok iyi bilendir. Yaptığını sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Eğer müminlerden iki grup çarpışırlarsa hemen aralarını bulun, barıştırın. Şayet birisi diğerine karşı azgınlık ediyorsa Allah'ın emrine, kanununa dönünceye kadar azgınlık edenle savaşın. Eğer dönerse adaletle aralarını güzel düzeltin, adaletli olun. Kesinlikle Allah adaletle davrananları sever. Müminler ancak kardeştirler. Onun için iki kardeşinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının, böylece rahmet edilenlerden olasınız. Ey iman edenler! Bir topluluk kendilerinden daha hayırlı olması muhtemel başka bir toplulukla alay etmesin.
Kadınlar da kendilerinden daha hayırlı olması muhtemel başka kadınlarla alay etmesin. Kendinizi ayıplamayın. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. İmandan sonra günahkarlık ne kadar da kötü bir isimdir. Kim yaptığı kötü işlere pişmanlık duyup tövbe etmezse artık onlar kendilerine zulmederler. Ey iman edenler! Zannın, kesin olmayan bilginin çoğundan uzak durun. Çünkü zannın bazısı büyük günahtır. Kusur da araştırmayın. Bazınız bazınızı çekiştirmesin. Sizden biriniz ölü halindeki kardeşinin etini yemeyi ister mi? Demek ondan böyle bir et yemekten tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakınarak korunun. Şüphesiz Allah tövbeleri çok kabul eden, çok acıyandır. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir kadından yarattık. Hem sizi birbirinizle tanışasınız diye topluluklar ve kabileler haline getirdik. Haberiniz olsun ki Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Kesinlikle Allah bilendir, haberdar olandır. Bedeviler iman ettik dediler. De ki, siz henüz iman etmediniz. Ancak iman kalplerinize girmiş olduğu halde Allah'a boyun eğdik deyin. Eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz, sizin amellerinizden hiçbir şey eksiltilmez. Elbette Allah çok bağışlayan, çok acıyandır. Müminler yalnızca Allah'a ve Resulüne iman edip, sonra şüpheye düşmeyip, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihat edenlerdir. İşte onlar sözlerinde ve davranışlarında dosdoğru olanlardır. Siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz de. Oysa Allah göklerdekini ve yerdekini bilmektedir. Allah her şeyi çok iyi bilendir. Müslüman olmalarını senin başına kakıyorlar. Müslüman olmanızı benim başıma kakmayın de. Hayır, öyle değil. Başa kakacak biri varsa o Allah olabilir. O sizi imana ulaştırmasından dolayı başınıza kakabilir. Eğer inandık, sözünüze sadık ve bağlıysanız böyle bir şey söylemeyin. Şüphesiz Allah göklerin ve yerin bilinmeyen yönlerini bilir. Allah her ne yaparsanız onu görür. Azim olan Allah ne güzel ne doğru söyledi.